Merhabalar, Haftalık Naber'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Mayıs yirmi yedi Mayıs haftasını konuşacağız. Bakalım bu hafta neler oldu. Ee, bu hafta geçen haftalara nazaran daha aslında yoğundu diyebilirim ama hani daha yoğun haftalarımda olmuştu açıkçası. O kadar da yoğun yoğun bir hafta değildi. Ee, şöyle bir baktığımda aslında haftanın özetinde e, genel olarak biraz böyle sosyallik ön plana çıktı benim için. Ee, ve hani e, arta kalan vakitlerimde Podiscover'da da güzel gelişmeler olmaya başladı. Oldu demiyorum, başladı. Ee, ve yeni bir, yani yeni bir kitaba değil de elimdeki kitabı bitirdim ve kalan kitaba devam ettim ve yeni bir diziye başladım. Şimdi biraz detaylandırayım. Şimdi ilk önce işle başlayalım. Her zaman olduğu gibi. İş çok e, normal gidiyor. Hala Cycle'ın sanırım üçüncü haftasındayız. E, Tech Heroes takımındayım. E, gelen bug'ları board'dan alıp e, çözüm bulmaya çalışıyoruz. Hemen hemen günde bir iki büyük bug çözümü oluyor ya da olmuyor. Genelde öyle küçük küçük şeyler gelmiyor bize kadar zaten. Bize geldi mi biraz üstünde düşünülmesi gereken konular olabiliyor. E, o yüzden hani çok hızlı ilerlemiyor bu süreç ama bazen arada küçük işler de almıyor değiliz. Bu hafta biraz daha böyle yoğun olarak e, büyük işlere odaklandığım bir hafta oldu. Ee, bazı işleri park etmem gerekti. Ee, dün Perşembe günü İsveç'te ve Avrupa'da da galiba, ama ben İsveç biliyorum. İsveç'te tatildi ama biz istersek tatil kullanabiliyoruz, istersek çalışabiliyoruz. Ben çalışmayı tercih ettim. Biraz daha böyle park ettiğim işlere baktım. Ee, bolca test yazdım. Bugün de aynı şekilde devam ettim testleri yazmaya. Çünkü e, bizde bir uygulama var. Bir eklenti var GitHub'ta. E, code coverage'ı size söylüyor ama bir de şey diyor mesela, buranın testi yok. Hani bir, bu kadar bütün testler çalıştı, şu satıra girmedi diye. Orada sizi uyarıyor. Ben de hani şirket genelinde buna dikkat ediyorlar mı bilmiyorum ama ben şahs-, şahsen orayı hani hemen gidip neresinin testi eksik, orası neresi burayı cover eder diye bakıp oranın testini yazıp orayı da e, code coverage'ı arttırıyorum. E, iyi oluyor aslına bakacak olursanız. Hem de biraz da aslında uygulamayı da görmüş oluyorum. Yani bir şeyin testini yazarken e, bir yerde hiç girmediğiniz bir yerse, girdiğiniz bir yerde olabilir bu aslında, bildiğiniz bir yerde olabilir ama testini yazarken biraz daha öğreniyorsunuz. O mock'ları falan hazırlarken özellikle. E, tavsiye ederim. Buradan hani test tavsiye edecek değilim ama tavsiye edeyim e, size de. Bu arada e, Üretim Bandı'nın testle ilgili çok güzel bir bölümü gelecek. Henüz kaydı yapmadık ama yapacağız. E, ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Heyecanlıyım. E, iyi bir, güzel bir konukla konuşacağız. Bakalım neler olacak.
Aa, Podiscover'a geçeyim birazcık. E, madem teknik devam ediyoruz. Şimdi Podiscover'a aslında şu an Podiscover'ın ana sayfasında sizin e, sistemde takip et, Podiscover üzerinde takip ettiğiniz insanların Spotify üzerinde takip ettiği podcastleri görebiliyorsunuz. Yani ben Ali diye birini takip ediyorum. Ali ve Ayşe'yi takip ediyorum. Ali A podcast'ini takip ediyor. Ayşe B podcast'ini takip ediyor. Benim feed'im, yani aslında orası feed değil ama Podiscover'ın ana sayfasında, sizin kendi home sayfanızda ben A ve B podcast'lerini görüyorum. Ayşe'yi takipten çıkarsam B podcast'i de gitmiş oluyor. Ayşe bir C podcast'i takip ederse orada A, B, C'yi görüyorum. Fakat şimdi ilerleyen vakitlerde ben Podiscover'a özellikle e, işte episodları da ekledikten sonra bu episodlara yorum yapma, like yapma, bookmark ekleme, birini takip etme, birini takipten çıkarma, bir podcast'i takibe başlama, bir podcast'i takipten çıkarma, birine bir podcast önerme belki. İşlerine hafiften girmek istediğim için kafamın içerisinde bir altyapı oluşturmak istedim ilk önce. Bu altyapıda tabii hani Podiscover'a böyle biraz daha sosyal medya tarafına da yüzünü dönmesi açısından bir feed, user feed eklemek hep aklımdaydı ve bunu başladım. Artık ana sayfada şu an yok tabii de belirli, yani aslında var da arkaya gizli. E, ama çünkü çok e, prematüre şu an. E, biraz geliştirmesi gerekiyor. O da şöyle, bu hafta ne yaptım? Feed'e ekledim. Yani artık e, ana sayfaya girildiğinde e, takip edilen insan, sizin takip ettiğiniz insanın takip ettiği podcastler değil de e, yaptığı atraksiyonları görebileceksiniz. Yani işte şu podcast takip etmeye başladı, bu podcast takip etmeyi bıraktı, şu yorumu yazdı episoda, şu like'ı yaptı, bu dislike'ı yaptı, dislike'ı bilmiyorum. İşte şunu önerdi, bu kişiyi takip etmeye başladı, bu kişiyi takipten çıktı gibi bir akış e, sizin karşınıza çıkacak. Bunu yapabilmem için de bir altyapı oluşturmam lazımdı. Ben e, bir bütün bunların hepsine bir activity dedim aslında. Bir activity entity'si, yani modeli bunu karşılamalı gibi geldi ve bunların e, bir tipleri olmalı. Yani işte e, podcast takip etme, episode like'lama, episode'a comment yazma, bir insan takip etme, bir insan takipten çıkma, bunların bir e, bir aktivite tipi olmalı dedim ve burada aslında en hızlı aklımıza gelen ilk yaklaşım single table inheritance aklımıza geliyor. Bir activity var aslında yukarıda ve bunun aşağısında da işte e, podcast follow etme e, entity'si var. İşte user takip etme, işte likeable gibi bir şey olabilir. Böyle gider gibi oluyordu. E, ama şimdi bu çok hızlı bir çözüm ve single table inheritance'ın da biraz kendine göre problemleri var. Bir kere en bariz açık problemi, single table inheritance yaptığınız için aslında o size o tablonun kopyasını veriyor. Yani, yani kopyasını veriyor demeyeyim, şöyle oluyor. Ee, benim activity modeli, ya şimdi activity modelim var. Bundan iki tane A ve B diye E, bunun child'ları olduğunu düşünürsek bazen A child'ında olan A child'ında X diye bir alan var, B child'ında Y diye bir alan var. Bu X ve Y alanı iki tarafta da oluyor ve birinden birinde nil oluyor. Bu iyi olmuyor çoğu zaman. Ee, daha iyi çözümler var. Polimorfik yapabilirdik bunu Rails'ta. Rails'ın polimorfizm, işte polimorfizm yaparak ki zaten hani biraz da oradan Children Inheritance ilişkisi oradan geliyor. Polimorfik bir yapıda işte activity, e, polymorphic activitable, activitable, active, ne olabilir işte İngiliz unuttum şu an çünkü okumasını. Ee, işte polimorfik bir şekilde A ve B modellerini bu şekilde tanıyabilirdim ama polimorfik modellerde de şöyle bir sıkıntı çıkıyor ilerleyen günlerde. İşler büyüdükçe ki zaten büyüyecek. Ee, query atarken biraz problem oluyor. İşte A'nın içinde B olanları B olup da A olmayan böyle bir şeyler yapmanız gerekiyor birazcık. Hani internette de bunu demişler. Benim de biraz tecrübelerimden bunu görmüştüm. Zaten e, Rails altı ile beraber de e, Delegated Type diye bir özellik geldi. Şimdi bu Ruby'deki Delegate'e benzemiyor. Bu Delegated Type diye bir şey. Polimorfizmin çok temeli aslında, polimorfik kullanımın çok temeli. Gene aynı şekilde e, syntax'ı çok benziyor. Bu deminki dediğim S Q L problemini biraz olsun çözdüğünü söylüyorlar. Ben daha şu an çok tecrübe etmedim ama hem bir yeni bir şey kullanmak, tecrübe etmek olsun hem de zaten var Rails altıda. Ben de Rails yedi küsürü kullandığım için neden kullanmayayım dedim ve Delegated Type'la e, Activity Feed'i implement etmeye başladım. İlk implement ettiğim şey de bir podcast'i follow edip etmeme. Yani kullanıcı sisteme girdiği zaman ben podcast'leri çekiyorum. E, takip ettiği podcast'leri zaten otomatik görebiliyorum. Takip etmediklerini de benim eskilerle karşılaştırıp çıkarıyorum. E, ve böylelikle de işte bu takipten çıktı diye Activity'ye kaydediyorum ve burada da feed'de de gösteriyorum. Takip ettiğiniz kullanıcıların aktivitelerini görebiliyorsunuz ama şu an e, live'da gizli bir şekilde duruyor. E, Rails bilenler aslında çok kolay ulaşabilir ona ama hani patlayabilir. Bilmiyorum. Ee, burada da feature flag açabilirdim ki muhtemelen biraz daha eklemeler yaptıktan sonra belirli kullanıcılara feature flag ile ben bu, bunu açacağım. Ben feature flag yaklaşımını çünkü çok seviyorum ve bunu da kendi projemde uygulamak istiyorum. Podiscover tarafı böyle. Eğer sorularınız varsa bu konuyla alakalı ya da önerileriniz varsa yazarsanız sevinirim. Buraya yazmak zorunda değilsiniz. Bana istediğiniz herhangi bir mecrada da yazabilirsiniz. Slack'ten ya da Twitter'dan da olabilir. Aa, devam edeyim. Şimdilik e, teknik konular bu şekilde aslında. Çok da hayatımda teknik bir mesele an itibariyle yok.
Ee, hafta sonu cumartesi günü aslında biraz bu aktivite olayına fokuslandım. E, Podiscover'daki. Sonra hafta içi biraz daha fokuslandım ve biraz bağladım bir yeriye. E, hafta sonu bütün hafta sonu bunu ayıramadım çünkü pazar günü Pentagram konserine gittim. E, Samsun'da bir Pentagram, aslında Samsun'da bir dört günlük bir festival vardı. E, son grup headliner yani Pentagram'dı. Pazar günü saat on buçuk on bir civarına doğru çıktılar. Biz çalışanlar için çok ideal bir zamandı gerçekten. Yani çok güzel bir deneyimdi. Başta böyle ya Pentagram'ı hiç mi dinlemedim? Aslında Pentagram'ı e, hep böyle festival, yani Pentagram'ı festivalde de dinledim. Metallica'nın ön grubu olarak da dinlemiştim. Ama özellikle tek başına Pentagram diye gitmedim. E, bu konser biraz daha tek başına Pentagram gibi oldu aslında. Festivalde ama hani biraz gittiğimizde Selda, yani <laughs> Pentagram'ın ön grubu da biraz Selda Bağcan'ı koymuşlar. O da garipti de neyse. Biraz Selda Bağcan'ı da dinleme fırsatımız oldu. O da çok güzeldi. Ee, çünkü Selda Bağcan'ı da severim ama şimdi oraya Metallica kafasıyla gidince bir de onun öncesinde biraz daha erken Samsun'a gidip arkadaşlarla beraber bir rock bar'a gidip hazırlanmaya başlayınca orada kendi kafamıza göre de Pentagram müzikleri açtırmaya başlayıp biraz da e, e, benzinimizi almaya başladıktan sonra biraz Selda Bağcan bize hafif geldi o dakikalarda. Kafayı açtı. Sonra biz orada gene zaten almamız gereken alıp e, Pentagram'ın Şeytan Bunun Neresiyle girişiyle beraber sondaki bire kadar güzel bir gece yaşadık. Çok keyifliydi. Ben yani a, Pentagram'ı yani tabii ki Rotten Dogs albümünden, Rotten Dogs'tu galiba o olması lazım. E, İlk albümlerinden beri takip ediyorum desem yalan olur. Çünkü o zamanlar çok küçüktük. Aa, ama muhtemelen hani giriş albümümüz, e, şu an adını hatırlayamıyorum ama işte bu e, galiba işte Dark is the Sunlight'ların e, falan olduğu albüm olsa gerek. Anatolia albümü galiba o, hatırlamıyorum. Yani ama tabii külliyatını biliyoruz işte o tabii ki Rotten, Rotten Dogs'tan da Vito's Morte'yi falan da çaldılar. Hani o gün vardı zaten. Hani o zaman da o gün söylüyor diye hatırlıyorum. E, o gün birçok parçayı söyledi. E, Gökhan da çıktı yeni e, şarkıları da o da seslendirdi. Ama en ilginci e, Murat'ın aslında oluyor olmasıydı vokallerde. Çoğu şarkıda. Ee, bildiğimiz gibi kendisi bir hastalık geçirdi. Hala devam ediyor mu bilmiyorum ama hani sahneye birinin yardımıyla çıktı ve ayakta bir şeyin yardımıyla duruyordu. Çok da zaten öyle kafa falan sallamadı. Dümdüz okudu ama ses hala yani bilmiyorum yerinde ve hani Pentagram şu zamanlar çok konser veriyor. Nasıl onlara dayanıyor bu şeye? İlginç yani, şehir şehir geziyorlar. Galiba bu hafta da Denizli'delerdi. Bilmiyorum, helal olsun diyorum ama gerçekten çok güzel bir konserdi.
Ben çok keyif aldım. Ee, ilk pandemiden bir ay önce Şubat e, iki bin yirmide bir e, lanet bir gece dörde gitmiştik arkadaşımla. Orada daha işte Radical Noise, Athena'yı ve bir grup daha vardı, onu hatırlamıyorum ama ben özellikle Radical Noise için gitmiştim. İzleme fırsatı olmuştu. O günden bugüne iki buçuk üç sene geçti. Çok keyifliydi. Bundan sonra da takibi aldım ama e, çok da böyle giden gelen giden grup yok. Ee, yakınlarda bir Sepultura var. Gene bu Milyon Fest, bu, bunda Milyon Fest düzenliyor. Ee, orada da Pentagram çıkıyor ama Sepultura var en bilindik büyüklerden. Ama Sepultura için de kalkıp İstanbul'a gidip konsere gitmem. Festival zaten gitmem herhalde Temmuz ortası gibi falan. Sanmıyorum gideceğimi. Orada öyle bir durum. Ee, gerçekten sosyal olmak iyi geldi. Kalabalık değildi. Yani kitlenin çok iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. Ee, ama yani gene böyle konserde tanımadığımız insanlarla beraber kafa sallamak, zıplamak, şarkılara eşlik etmek çok çok keyifliydi. Biraz kendime geldim. Çok da güzel oldu. Ee, hala böyle düşünenleriniz varsa ki sanmıyorum, en son ben yapmışımdır. Konserlere gidin, gidelim hatta beraber. Varsa abi şurada şu var dediğiniz, benim gözümden kaçan, e, neden olmasın, e, bir şeyler ayarlanabilir belki. Şimdi sanat sepet işlerinden devam edelim. Çünkü e, bu hafta güzel bir film izledim aslında. O da Netflix'te gene. The King of the Staten Island diye. E, görüyordum ama ya yani koydukları kapakla aslında içeride anlatılan konu, yani ki yazılan bir konu da vardı, onu çok yani Netflix'in o konu özetlerini zaten sevmiyorum. Koydukları kapaklar da çok kötü oluyor. Yani trailer falan izlemeniz lazım içine girip. Onunla da uğraşmıyordum. Ee, eskiden insanlar televizyonda zapping yaparlardı ya. Şimdi bence hepimiz de elimizde böyle Netflix'te kumandayla fıt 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 gezip dakikalarca ondan sonra kapatıp devam ediyoruz. Bazen hatta yemeği elime alıp yemek yerken ne istesem diye baktığımda yemeğim bitmiş oluyor. Yani kötü bir hobi. Staten Island hep aklımdaydı. İzlenecekler listesine de koydum koymadım hatırlamıyorum ama hadi bakalım başlayayım ya, yani ne olabilir dedim. Aa, ve hani bir de iki saat enteresan ama gerçekten çok keyifli geçti. Ben hani e, bu filmde tabii Pete, Pete Davidson'ı tanımıyordum. O da bir komedi, komedyen, komedi yazarı, bir stand-up'ı da var Netflix'te. Gerçekten enteresan bir tip ve e, oynadığı Scott karakteri de çok enteresan bir tip ve çok güzel oynamış. Yani filmdeki gerçekçilik, şimdi ben şöyle filmleri seviyorum. Hani gerçek hayatın gerçek zaman akışında olan filmleri seviyorum. Böyle e, Oturuyorlar, muhabbet ediyorlar, duruyorlar, yürüyorlar. Hepimiz zaten gerçek hayatta bunları yapıyoruz. Çok yani atlayıp zıplamıyoruz. İşte orada oturuyorlar, ot içiyorlar ve muhabbet ediyorlar salak salak ve gidiyor. Muhtemelen sanatsal olarak bir yerlere gönderimleri vardır, bir filmde bir bütünlüğü vardır bir yerlerde ama ben en azından oradaki hazzı seviyorum ama filmde de çok güzel işlenmiş. Scott zaten biraz sorunlu bir karakteri oynuyor. Ee, David, Pete, Pete Davidson burada. Scott sorunlu bir karakter ama onu da çok iyi oynuyor. Yani böyle iki saat boyunca o problemli bir insanı izleyemezsiniz zaten. Yorar. Ama çok güzel yedirtilmiş ve başarılı oyuncular da var e, filmde. Ben hani drama komedi galiba. Hani tam olarak türünü şu an I M D B'de bakıyorum ama hani tam olarak türünü de bilmiyorum ama komik yerleri de var, e, drama yerleri de var. Zaten e, I M D B'ye göre ödül de aldığı ve ödüle aday da e, gösterildiği görünüyor. Çok ödüllük mü anlamıyorum ama böyle e, bir kişinin, problemli bir kişinin, psikolojik problemleri olan, babasını genç yaşta, çok çocuk yaşta kaybetmiş bir insanın sonraki hayatındaki çok büyük bir değişimle olan e, gelişmesini aslında izliyoruz burada. Ve başlardaki sıkıntılar hep bildiğimiz yönde ilerlerken bir anda olaylar başka yönde ilerlemeye başlıyor. Karakterin değişimini de çok güzel bize veriyor film. Benim hoşuma gitti. E, vaktiniz varsa, ki uzun bir film birazcık, e, belki tek başınıza olmasa da bir arkadaşınız eşliğinde izleyebilirsiniz. E, İzlemekten devam edeyim. Ee, bu e, Seyfettin ve Mert hemen hemen her bölümde bahsettikleri Severance diye bir dizi var. Aa, Apple T V'nin yayınladığı. Bu diziyi artık ben de izleyeyim bari dedim ve başladım. Dün itibariyle üç bölüm izledim. Yani şimdi e, biraz böyle şey havası var. Am, bir kere tonlar çok güzel. O pastel renkler. Hani ben ilk önce böyle bir yetmişler seksenlerde mi geçiyor dedim ama bir cep telefonu falan var olayın içinde. O zamanlarda geçmesi zor. Hani zaten bilgisayarlar falan var ama bilgisayarlar da böyle çok bizim bilgisayarlarımız gibi değil görüntü olarak. Ee, belki bunun bir nedeni vardı ilerlerde, bilmiyorum ama o film, o mekan tasarımı ve renk tasarımı benim çok sevdiğim renkleri ve mekan tasarımları kullandıkları için o beni zaten içine çekti. Ee, ana karakterin ismini hatırlamıyorum şu an. Yalnız ben ana <laughs> karakteri izlerken hep aklıma e, Good Place'teki Good Place, Bad Place diye bir dizi vardı. Good Place'ti galiba dizinin ismi Netflix'te. Oradaki e, Bad Place'in şeytanını oynayan e, arkadaş <laughs> geliyor aklıma. Orada çok absürt bir şekilde bir komedi oynuyordu çünkü. Aynı kişi burada e, baş karakter Matt'ti galiba, onu canlandırıyor ve ben yani onu izlerken çok böyle içine giremiyorum dizinin.
Ee, ama gerçekten e, müthiş bir e, oyunculuk. Çünkü iki karakteri oynuyor aynı anda aslında. Ee, zaten beni dinleyenler muhtemelen Mert'i ve e, Seyfettin'in e, şeyi Farklı Düşün podcast'ini diyorlardır. İşte bir tane şirket var. Bu şirkete girdiğinizde, e, çalışmaya başlamak istediğinizde sizin e, iş hayatınızda ve özel hayatınızdaki şeyi birbirinden ayırıyorlar. İşteyken özel hayatınızı bilmiyorsunuz, hatırlamıyorsunuz hiçbir şeyi. İşten çıktığınızda da iş tarafını hiç hatırlamıyorsunuz. Ve özel hayat, yani özel hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani kişileri, olayları, hiçbir şeyi hatırlamıyorsunuz oradaki. Ne yaptığınızı da bilmiyorsunuz. Sadece size yazılanları ve sonrasında kayıtlar olanları biliyorsunuz ve içeri sokup çıkaramıyorsunuz. Muhtemelen kötü şeyler oluyor içeride. Zaten karakterimiz de bunu öğrenmeye çalışıyor aslında. Ama iki kişiyi oynadığı için iki farklı kişi oynuyor. Çünkü iş yerinde gerçekten çok başka enerjisi olan biri, dışarıda çok farklı enerjisi olan biri ki orada da bir hikayesi var zaten. Ve enteresan. Ee, anca anca üçüncü bölüm ama çok hızlı ilerliyor bu arada. Biraz böyle Breaking Bad, Breaking Bad vari diyecektim ama şimdi Breaking Bad tabii birkaç sezon, bayağı dört beş sezonda galiba olduğu için hani ana bir temayı işlerken Breaking Bad sonunda böyle bir şey çıkartıyordu size, vay arkadaş diyordunuz. Bu da böyle biraz yapıyor gibi geldi bana. Hani anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Özellikle bir ah koridorda yürüme sahnesi var. Ana karakterin ilk kez bir koridorla tanışıyoruz. Yani herhalde bir buçuk iki dakika boyunca yüzünü çekiyor ve kamera geri geri giderken yüz çekim vardır ya, siz kameraya doğru yürürsünüz, kamera geri geri gider. Böyle bir labirentte yürüyor. Bunu izliyoruz iki dakika. Ben öyle artık. Hani korku filmi olsa muhtemelen yandan bir şey çıkacak diye beklersiniz. Ama bu korku filmi değil. O yüzden biraz böyle ilk bölümde bu vardı ama ilerleyen bölümlerde bunlar çok fazla yok. Artık biraz daha konuya giriyor ve biraz daha hangi karakterlerin iyi mi kötü mü olduğunu bize dizi söylemeye başlıyor. Üçüncü bölümden itibaren bence. Ama yanılıyor da olabilirim. Hep beraber göreceğiz bakalım neler oluyor. Ee, biraz kitaplardan bahsedeyim ve konuyu burada bağlayayım. Çünkü bu hafta dediğim gibi çok fazla bir şey zaten yoktu ki yirmi dakikayı doldurmuşum. Cesaret Ana ve Çocukları kitabı sonunda bitti. Elime aldım ve bitirdim. Bu kadar ince bir kitabı bu kadar uzun bir zamanda bitirerek de tarihe geçtim. Ama dönem dönem böyle kitaplardan uzaklaşmam oluyor benim. Bu da ona denk geldi. Şimdi yeniden e, aslına bakacak olursanız yeniden kitap okumaya döndüm ve Düğün'ün ortasında kalmıştım dördüncü kitabın. Onu elime alıp tekrar okumaya başladım. Okumaya başladıkça biraz daha hatırlamaya başladım. Çok unutmamışım. Ee, aslında zaten dördüncü kitapta böyle e, action da çok fazla var ama çok fazla karakter yok. Yeni karakterler var elbette. Çünkü zaten ana e, şeyden, birinci kitaptan bu zamana kadar yaklaşık üç yüz dört yüz yıl geçmiş durumda olduğu için yeni yeni karakterler var. Yeni bir e, Evren tabiri var ama üçüncü kitaptan gelen bir e, yerler var. O yüzden çok uzak olmuyor. Bir de düğüne ara vererek okumak daha iyi geliyor aslında. Bir sindiriyorsunuz, iki özlüyorsunuz. E, benim için öyle ve düğüne tekrar başladım. Şimdi bayağı e, ara ara okuyarak, yani gün içerisinde elime alıp bir saat okumuyorum da böyle beşer onar dakikalar şeklinde boş olduklarında hemen bunu okuyarak devam ettiriyorum. Hem böyle beni heyecanlı kılıyor hem de e, böyle bir saat ya da yarım saat oturup kitap okuyamıyorum çünkü. Ama bunu belki ısınmam lazım, bilmiyorum. E, düğünü okumaya tekrar başladım diyebilirim. Yani kısaca böyle, çok fazla da bir şey yok. Bakalım e, bu hafta nasıl geçecek? Hep beraber göreceğiz. Havalar ciddi ısınmaya başladı burada bile. Sizin bulunduğunuz yerlerde havalar ısınmıştır. Artık yaz, bahar diye bir şey yok zaten. Yaz geliyor, geldi diyebiliriz. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.